Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kitapların Ahengi ve bugün sizlerle birlikte yeni bir konsept videosu çekiyoruz. Konseptimizin adı Kitaplığımda Çürüyen Kitaplar ve ilk kitabımız Peri Avcısı. Ben Peri Avcısı'nı gerçekten hani bir yıldır, hatta bir yıldan fazla süredir kitaplığımda çürüyen bir kitap kendisi. Peri Avcısı kitabı hakkında hiçbir fikrim yok ve şunu çıkaracağım, yani çok parlıyor çünkü. Hakkında gerçekten pek bir bilgim yok açıkçası. Yani ilk çıktığı zaman da görmüştüm. Fantastik bir şeydi. D and R'da fiyatı uygundu. O yüzden almıştım açıkçası. Yani başka hiçbir sebebi yok almamın. Ve <laughs> alıp kenarda, kıyıda, köşede çürümeye bırakmışım kitabı. O yüzden de artık bu kitabı okuma zamanı. Hani çok uzun zamandır okuyayım okuyayım diyorum ama hani okumak için bir motivasyonum yoktu. Neden okuyayım ki şu anda falan oluyordum. Bu konseptimizde de bu kitabı okumak için mükemmel bir bahane bulmuş oldum. Bu sayede o zaman hiç beklemeden kitaba başlıyorum. Sayfa yirmi ikiye geldim. Üçüncü bölümdeyim ve şunu söylemek istiyorum. Ben hani direkt olayın içinde başlayan kitaplara bayılırım normalde. Ancak bu durum fantastik kitaplarda olduğunda çok karışık oluyor işler. Hani bir anda olayın içine giriyor ve fantastik bir kitap olduğu için bunu anlamakta gerçekten çok zorlanıyorum. Yani bu yüzden de e, kitabın direkten olayın içine girerek başlaması biraz başta beynimi yaktı açıkçası. Yani ilk bölümü okurken böyle oldum bir. Ne, ne oluyor, nereye düştük falan oldum bir. Ancak bir tık daha oturdu şu anda ikinci bölümde bitirdikten sonra. Bölümler zaten çok kısa yani. yirmi ikinci sayfadayım ve ikinci bölümü bitirdim. Siz düşünün kısalığını bölümlerin. O yüzden şu anda güzel gidiyor. Devam ediyorum. Beşinci bölüme geldim. Kitabı biraz konusundan bahsedecek olursak ana karakterimiz Ellie Hunter ve e, ikiz kardeşi Hulana Peri halkı tarafından kaçırılıyor. Bu yüzden de Ellie e, ikiz kardeşini aramaya başlıyor. Genel olarak baktığımızda durum bu. Ve e, çok hızlı bir şekilde ilerletiyor. Zaten yazıları kocaman ve bölümler kısa olduğu için hızlıca okuyabilirim. Şu anda sayfa otuz dörtteyim, yani daha on sayfa falan okudum. O yüzden de çok hızlı bir şekilde ilerliyor kitap. Gerçekten çok merak uyandırıyor. sekizinci bölüme geldim ve e, bu perilerle ilgili iki şey öğrendim. Birincisi, müzik onları rahatsız ediyor ve uzaklaştırıyor. Bir tür kalkan gibi bir şey insanlar için. Bir diğer şey ise ölümler içlerinden peri kelimesini geçirdiklerinde onların zihinlerini okuyabiliyorlar. Sayfa altmışa geldim ve e, şu kapaktaki kızımız Ellie, yani ana karakterimiz ve hani elindeki kafesinde, gözündeki o eşarbında anlamını şu anda öğrenmiş oldum. Gerçekten hani çok iyi gidiyor şu an kitap. Beni içine gerçekten çekti. Hani neden bu zamana kadar okumamışım diye düşündürdü beni. Şimdi bir tane çember var ve bu çemberin içine insanlar girdiğinde periler onları kendi diyarlarına götürebiliyorlar.
Ve e, bir insan peri diyarına gittiği zaman bir peri insan diyarına geçebiliyor. Şu anda insan diyarında üç tane peri var. Ancak bu periler hani böyle tatlı, güzel, sihirli falan, şeker şeyler falan değil. Bunlar tehlikeli yaratıklar. İlk defa perileri tehlikeli yaratık olarak okuyorum. Sayfa seksen sekizdeyim ve şu anda gerçekten çok güzel gidiyor. Hani harika gidiyor. Aşırı sardı. Okudukça okutuyor kendini. Yani bölümleri ard arda hiç ara vermeden okumak istiyorum ama durum güncellemesi yapmak için de gelmek zorundayım. O yüzden hemen şimdi devam ediyorum. Kitapta ikinci kısma geldim. Şöyle göstereyim hatta. Gerçekten harika ilerliyor ve hani bu kadar saracağını bilseydim ikinci kitabını da alırdım. Bu arada bu kitap, yani bu seri beş kitaplık bir seri olacakmış ve ikinci kitabının çıktığını görmüştüm. Ama üçüncü kitabı henüz çıkmadı diye biliyorum. Ya of ya, çok güzel gidiyor gerçekten. Tek oturuşta bitiremem diye düşünmüştüm ama sanırım bitireceğim. Çünkü yarıladım bile ve e, gerçekten çok akıcı ve hızlı gidiyor. Çok hızlı gerçekleşiyor olaylar. O yüzden de okurken gerçekten içine çekiyor ve sarıyor. Sayfa yüz on dokuzdayım ve şu alıntıyı size okumak istiyorum. Vahşi şeyler kafese kapatılmamalı Alastra. Vahşice yaşamak ve ölmek için özgür olmalılar. Bir kafes ruhlarına engel olup onları boş hayaletler olarak bırakacaktır. Bu söz beni çok etkiledi. Neden bilmiyorum ama e, çok hoşuma gitti. Arkadaşlar ben hızımı alamadım ve kitabı bitirdim. Gerçekten çok iyiydi ve hani o kadar sürükleyiciydi ki sanki bir filmi izliyormuş gibiydim ve aynı zamanda gerilim filmi gibiydi de. Fantastik gerilimsi bir şeydi açıkçası. Çok güzeldi. Bayıldım. Hani sürekli heyecandan ve gerginlikten ne olacağına o kadar çok odaklandım ki çok çok güzeldi. Hani ikinci kitabı keşke elimde olsaydı. Çünkü direkt okumaya başlardım. O kadar güzeldi. Şömizini de geçireyim şöyle. Açıkçası şömizini hiç geçirmek istemiyorum çünkü çok parlıyor, yansıtıyor. Eğer perilerle ilgili daha farklı bir kitap okumak istiyorsanız kesinlikle önerebileceğim tarzda bir kitap. Peri Avcısı. Yani fantastik, tek oturuşta bitirilebilecek, daha önce okumadığınız tarzda olduğunu düşündüğüm bir kitap. Sanırım e, kitap hakkında söyleyebileceklerim bu kadar şu an. İkinci kitabını almayı gerçekten çok istiyorum şu anda. Başlarken bu kadar beni e, içine çekeceğini, bu kadar beğeneceğimi asla düşünmediğim bir kitap oldu. Yani keşke daha erken okusaydım da dedim açıkçası. Niye bu kadar beklettiğimi ben de inanın bilmiyorum. O zaman artık kapanışa geçelim. Bir maratonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni İnstagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Oradaki ismim de Kitapların Ahengi. Her cumartesi saat beşte yeni bir video ile karşınızdayım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.